Özgül Yasin'i dizginliyor gibi yalnız ha. Baya baya kontrol altında çalışıyor.
Abi şunu görüyor musun ya? Şu lezzeti.
Heh, başladı tamam. Mantolama.
Severiz şef.
Sırayla.
Eda abla ile eşleştik. Eda abla çok mutlu değil bu konudan. Çaktırmıyor ama nezaketinden sağ olsun. Güzel bir yemek bulduk. Benim açıkçası ileride kullanmak istediğim bir yemekti ama madem misafirlerimiz geldi, e, güzel bir tabak çıkaralım istiyorum.
Ya.
O yüzden onu birazcık değiştirdik. Eda ablanın aklındakiyle birleştirdik. Çok güzel bir tabak ortaya çıkaracağız.
Serhat çok yetenekli, e, çok profesyonel ve çok da zeki, acayip zeki. E, belki birazcık o yüzden korkmuş olabilirim onunla eşleşmekten.
Estağfurullah.
Yarışmayı takip ettiğim süre içerisinde hep böyle sempatik olan arkadaşları daha çok sevdim nedense. Serhat'ın sempatikliği yok ama çok yetenekli ve çok profesyonel bir çocuk. Biraz da fazla disiplinli. Galiba ben biraz onun o aşırı disiplinli oluşundan falan biraz çekindim. Barbaros bana daha sempatik geliyordu ama Serhat da gayet sempatikmiş.
Allah razı olsun. Beni e, seven birinden ziyade bana ön yargılı olan birisiyle çalışmak benim kendimi göstermem açısından bence daha iyi oldu, daha keyifli oldu.
Laf aramızda Survivor Yasin'i inanılmaz durultmuş. Böyle bir efendilik, böyle bir sakinlik, böyle bir Eda ablacığım falan. Şaşırdım doğrusu. Neyse aman dilimi ısırayım, bana sataşmasın.
Kokla bakayım, kokla.
Oh.
Lezzet aşkı geliyor.
Bir dakika. Yasin bir dakika. Yasin.
Ne var ne var?
Şunu açmam lazım, yanacak.
Bak bakmadan soyuyorum bak. Bak bakmadan soyuyorum bak.
Bakayım.
Ay, elim yandı. Dur bekle, biberi bakmadan soyacağım.
Yasin bir tane patlıcan yaptık. Bak ziyan olmasın patlıcanımız.
Biberleri soyacağız. Eda, ne yapıyorsun?
Sarımsak rendeliyorum Yasin'ciğim.
Sarımsak mı?
Yasin'ciğim.
Sen ancak sarımsak rendelersin, başka bir şey yapmazsın. Başka rende varsa yap çabuk.
Yine bana sataştı.
Kime sataşacağım? Ne yapıyorsun lan Konfi Batu?
Konfi mi?
İnsan sevdiğine sataşıyor galiba Eda.
Biz birinci olacağız, beni oyalama.
Elim yandı. Ay!
Ama soyacağım. Elim yansa bile... Anam!
Uyumlu çalışıyoruz bence.
Yani bak, bunu kim sana böyle soyabilir?
Anlıyor beni, ne desem de anlıyor. Ama azıcık su tutman lazım ona.
Su mu tutma? Niye tutacağım?
Azıcık tut tut.
Vitamini kaçar be bundan su tutarsan.
Kaçmaz, bir şey olmaz, azıcık su tut Yasin ona.
Köz tadı da gelmesi lazım bundan ama.
Ama şey çok şey üstünde siyah siyah.
Ya olsun ya, ne olacak? Rengarenk olacak işte, gökkuşağı gibi. Siyah, kırmızı, beyaz, patlıcan. Bu hangi renk?
Hangisi?
Bu. Bak bunda mesela ne siyah ve görmez misin?
Siyah.
Yeşil var, sarı var. Nasıl siyah?
Yasin. Ne yapmak istediğinizi anlattığınız zaman çok güzel hem komut alabiliyor hem de e, hızlı, çalışkan, tembellik yapmıyor. E, yani enerjisi yüksek.
Yani hiç memnun değilim senden şu anda Özgür. Hiç çalışmıyorsun yani.
Biz çok uyumluyuz bence Yasin.
Bir Sivaslıyı bıraktı öteki Sivaslı'ya. Allah'ım.